Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? SPLEEF miydi? SUPER SPLEEF miydi? Neydi? Öyle bir şey oynuyoruz. Mini Games serimizin ikinci bölümü olacak. Bakalım nasıl olacak? Güzel olur inşallah. Oyun değişik ya. Birbirimizi düşürmeye çalışıyoruz yine bunda da ama Dragon yok yani. Herkes birbirini düşürmeye çalışıyor. Milletin altını kırarak Talha benimkini kırma da geri zekalı bebe.
Aklıma geldi.
Heh, bile. Şey ya, elindeki kartopuyla da atabiliyorsun. Şunu ben düşüreceğim lan. Düş lan. Düştü mü lan? Düştü mü lan? Gel.
Ana ben attım gitti.
Nasıl ya, gidiyor zaten oğlum, ondan düşürüyorsun. Vurarak kırabiliyorsun Talha.
Ah, ah, hayır lütfen lütfen.
Ah ah. Gitmedim. Gitmedim. Kartopu böyle uzaktakini atmak için.
Ah ah düştüm ya.
Düştün mü? Ben adam düşürmeye çalıştım da düşemedim ya. Ah. Ben düşmedim de. Ben demin videona... Şu adam düş. Düş. Yes, adam düşürdüm. Hadi ah, ben de düştüm ya. <laughs> Ya of ya. Anca videoda değilken kazanırız zaten. Bu ne ya? Neyse hemen başka odaya girip geliyoruz arkadaşlar. Hem hoop çek de Talha başkasına girelim. Birleştireceğim zaten buraları. Keseceğim burayı. Şu an kayıttayım, hala kapatmadım.
Yes I do.
Böyle düşmeyince de zevki olmaz ki Talha, hep kazanıyoruz hep kazanıyoruz. Böyle düştüğümüz zaman cırlıyoruz falan ya böyle. Öyle zevki oluyor. Millet gülmemize eğleniyor. Millet o yüzden bana hep şey yapmış abi. Soral Games'leri kazanmadıklarını da koy yazmış. <laughs> Daha çok eğleniyoruz yazmışlar.
Kaç server?
Ya beklesek mi burada ya? Ya hop çektim, tamam. Lobby 1'e gireyim hemen.
Server 1. Tamam mı?
Tamam, lobby 1'e gireyim de önce. Lobby 1'e geldim.
Server 1 yer.
Şimdi geliyorum Spleef'in oraya.
Server 1.
10 saniye var diyor daha. Dolmadı değil mi daha?
Yok yok çabuk. 12 kişi var. 14.
Geldim galiba, geldim.
Hah geldim. 15'e geldim.
So hani okey. Yarın gelirseniz acı biber cezalı oyununa çekeriz de.
Tamam.
Kolun biri bozuk, nasıl yapacağız ki ya? Bilgisayardan oynanmalı bir şey buluruz.
Bilmiyorum bir şey bu. Şey al. Kol al.
Ha ben zaten para sıçıyorum, doğru. Onu, doğru abi. Ya, tuvalete gidip 2 dakika alayım geleyim. Neyse hadi. Evet arkadaşlar geri geldik. Oğlum ben direkt atladım lan. Heh tamam, yok tamam yaşıyorum.
İki kat ya.
Aynen aynen. Ama direkt 2 kat aşağı atlamam çok kötü oldu yani.
İki kat aşağı atladın ha.
He ya, bir kat da değil yani.
Güzel, benim kattaki herkesi düşürdüm.
Hop adamın altına atmaya çalışıyorum. Hop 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 hop.
Aa, o seni sana yanındaki adamı düşürmeye çalıştım, düşüremedim alttan kartopuyla.
Kendi altımı kazdım.
<laughs> Talha'yı seni düşürdüm. <laughs>
<laughs> Dayı ne yapıyorsun ya?
Oğlum ben vallahi ne bileyim düşeceğini fark etmedim. Aa, adamı düşüremedim ya.
Bir baktı beni düşürüyor ya.
Seni düşürdüm lan. <laughs> Hoşuma gitti bayağı ama. Oha! Oh! Düşmedim, düşmedim, düşmedim.
Geliyor adam.
Ha.
Adam hızlı mı?
Aynen değil mi? Aynen. Ben de fark ettim onu.
Bir şey var adamda.
Adam bir anda geliyor üzerime doğru. Aa, bunda da kaçmayın. Aha, düşürdüm. G G G G, sen de düş, sen de düş.
Bari bunu da hiç açmayın değil mi? Önünü parçala.
La in aşağıya. Lan düşsene bebek. Lan ben düştüm. <laughs> Neyse hemen yeniden başka bir oyuna girelim.
3 2 1 Bam bam bam.
3, 2, 1, 0. Evet. Ah, bunu oğlum zor lan bura. Evet, gördüğünüz gibi yeniden girdik arkadaşlar. Hop. Ağzını kırayım, beni direkt aşağı attılar. Ne oldu lan, korktum. Ben yeşillikteyim, böyle bir yerdeyim.
Görüyorum dayı. Aha geldim.
Topraklı bir yerdeyim. Dur da seni düşürmeyeyim. Ya sana var ya, burada birimiz düşme ihtimalimiz çok yüksek ha. Adam bana vuruyor lan. Adam elinde bir şey var. Adam kit almış. Aa, düşürdüm lan adamı. Yok lan, düşmemiş, düşmemiş.
Tekin elinde yay var.
He, yay var.
Aa bana biri koyuyor.
Ah, bana da koyuyorlar oğlum ya. Hep koyuyor. Herkes koyuyorlar. Bu ne ya? İn aşağıya. Şu yukarıda kalanlar çok avantajlı biliyor musun? Yukarıdan yukarıdan gönderiyorlar topları. Şu baltaları falan düşürmek lazım ya.
Adam bana vuruyor.
Ana, biz de millete vurabiliyoruz la.
Aynen.
Ben yeni fark ettim.
Hayır düşüyor. Hayır. Hayır. Oh.
Hop. Ha ha, düşüyorum.
Hadi inşallah.
Düştüm. Düşmedim. Düştüm mü? Düştüm mü? Düştüm mü? Düşmedim. Az daha düşüyordum yine ya.
Ben kurtardım.
Kes lan, neyi sen kurtardın. Ha, ha, ha.
Ah, ah.
Düş lan. Çük. Ağzını kırayım senin. Düşmedim, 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 düşmedim.
Aa düşürdüm.
Tamam, helal. Abi bu ne, ben takıldım ya. Birisi gelse benim altımı kırsa ben gittim. Tala takıldı.
Görüyorum dayı seni.
Çıkamıyorum buradan. Ya ağzını kırayım, kendi altımı kırdım. Ya iyi de abi oyun takıldı ya. Hadi seni izliyorum hadi. Ya olmaz böyle bir şey ya. Kendi altımı kırdım yanlışlıkla. Diriritüt, bip bip pomp.
Adama bak yazık.
Benim gibi mi olmuş?
He.
Adamı çıkardın lan.
Aa, çıkardım adamı.
Harbi adamı çıkardın ha. Bip bip bip.
Ben şuraya köşeye.
Sen altını kırabiliyor musun? Ona bakayım. Kıramadın. Kıramadın. 3 kişi kalmış ha.
Ah.
Aha gittin. Aha gitmedin lan. Oğlum çık lan oradan, çık çık. Hah. 3 kişi kaldı. Bunlar team mi lan? Oğlum bunlar birbirine dalmıyor ha. Oha.
Adam uçtu.
Adam uçtu lan. Aa gitti. Ta öbürü kaldı. Hadi kazanacaksın hadi. Git uzaktan altını kır bak. Helal.
Adam o.
Vay hele tava kazanıyor görüyorum. Oğlum ben altımı kırdım gittim ya. <laughs> Evet. Kaç dakika olmuş bakayım. Tamam son bir oyuna daha girelim. Hemen geliyoruz hemen girip. 4 3 2 1 0 başladı. Evet. Geldik hemen girdik oyuna. Anam. Anam F1 ha. Burası nasılmış lan? Böyle dragon, bir an dragon gelecekmiş gibi hissettim ha.
Ah. Nerede? Ah.
Ben çatıya çıktım bir tane lan.
Ah. Sonunda düşüyordum.
Ah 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 düşüyordum az daha.
Arkandayım dayı.
Arkana böyle dönerken falan dikkat et, arkana falan dönerken. Çok fena oluyor. Bu chicken var lan. Dabık.
Ne?
Dabık. <coughs> Anam. Anam hapşururken düşüyordum. Ay. Vallahi hapşururken düşüyordum ya. Git lan aşağı. Gitti. Aha düşürdüm adamı.
Helal.
Hop birini daha. Oha. İki kişi düşürdüm.
Hayır lütfen. Oh.
Düştün mü?
Yok düşmedim.
Hah helal. Böyle altı böyle ikili olanlara genelde şey yapmaya çalış. Oh ah ah düşmedim düşmedim düşmedim. Hadi düşür düş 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 lan. Lan adam düşmedi ya.
Hayır hayır.
Düştün mü?
Aa ya. Öf.
Düştün mü?
Evet ya.
Hadi bu sefer de ben kazanacağım hadi. Ho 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 ho. Git düş lan düş lan. Düş. Oha oha ne oluyor lan?
Hadi.
Lan lan lan. Lan. Hoy hoy. Git lan la git. La git lan hoş. Git lan. La git lan.
Bunun gideceği yok.
Aa, adam gitti lan.
Aa gitti.
Gideceği yok ha, gitti. Anam kendim düşüyordum lan kimse bir şey yapmadan.
Bunun gideceği yok. Ha gitti. Olsa keşke.
Oha oha. Az daha gidiyordum lan, ucundan döndüm. Vallahi ucundan döndüm ya.
Aa adam düşüyor. Düştü. İkisi de düştü.
Kazandım. <laughs> İşte bu be.
Bal.
Ya git ne balı oğlum.
Bal.
O kadar adam düşürdüm lan. Of be, ne düşürdüm be.
Adamın ikisi de düştü yanlışlıkla.
Bakayım neyse arkadaşlar. Talha da kazandı, ben de kazandık işte.
Evet.
Video yani bu video. <laughs> Oğlum ben niye girişleri yapamıyorum böyle, konuşamıyorum ya.
Evet.
Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek başka bir Mini Games'te veya başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bana destek vermek istiyorsanız videoyu like ve yorum atarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Ve arkadaşlarınızla paylaşarak bana çok çok daha büyük destek vermiş olursunuz. Eğer başka videolarımı da izlemek isterseniz eğer burada ve burada çıkan videoları tıklayarak başka videolarıma da gidebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.